Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ceylin.
Ben Rengin.
Bugün sizlerle birlikte yazar Fatih Duman abimizin bize Danimarka'dan getirdiği hediyelerimizi açacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk öncelikle Elsa ve Anna'lı yani Frozen'lı toka setimizden başlayalım. Şunu çıkartalım.
Korktum.
<laughs> Hadi açalım. Açıyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Buradan da çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzelmiş.
Burada Elsa var.
<laughs>
Burada da Anna.
Evet.
Burada da Olaf var. İlk önce arkasında da bir tane tacımız var arkadaşlar. Rengine harika bir şey olacak. Ama Rengin bana bunu Anna'yı verecek.
<laughs>
Bir de bileziklerini bana verecekmiş. Herhalde onlar bilezik ya da toka, bilmiyorum.
Hadi bilezik.
<laughs> Galiba yanlış çıkarttım ben bunu. Çıkartalım hemen. Evet, çıkarttık arkadaşlar.
Tarağımız da var.
Evet, burada harika bir tarak daha var. Prenses tarağı renginde prenses olacak. Ben bunu ama buradan çıkartamadım. Çıkarttık arkadaşlar. Şimdi bunları sökelim.
Çekelim. Evet, ne oldu bildim.
Şöyle arkasından çıkartalım.
Yine şuradan mı?
Sen tanıt onu.
Arkadaşlar şurada.
Bunlar bir şey mi? Yoksa bunu yapıştırmışlar mı? Evet, bunu yapıştırmışlar.
Arkadaşlar bu çıkmadı ama şöyle bir tane ansayla bunu çıkartmayı unutmuşuz.
Ben arkadaşlar tarağımız. Onları çıkartmıyorsun. Bu ki hayır çıkartma. Böyle bir çanta arkadaşlar. Bunu çanta olarak da kullanabiliriz. Mesela bir yere giderken oyuncaklarımızı koyabiliriz.
<laughs> Derken.
Evet arkadaşlar, ben tarağı çıkarttım. Tarak da şu şekilde.
Ben tarayabilirim.
Çok güzel bir tarak. Bak.
Evet.
Gel bakalım, tarayayım mı? Renginin saçlarını çok güzel tarıyor arkadaşlar. Prenses oldu. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu tacı çıkartacağım.
Bana.
Renginin prenses tacı olacak. Elsa olursun Rengin bunlarla. Bunlar tokaymış arkadaşlar. Ben bilezik sanmıştım. Şu muydu?
Evet.
Bunu da hemen çıkartalım.
Oo, çok güzel tarıyor. Bunun en oyuncak yok mu?
Evet arkadaşlar, tacımızı da çıkarttık. Çıkartamadık. Çıkarttık. Böyle çok harika ve takayım.
Bana taksana. Videoda gözüksün. Çok güzel oldu arkadaşlar. Sakın bunu çıkartmayın.
Tamam, ben de çıkartalım, masaya koyalım.
Yok. Yok.
Ama takamadık ki. <laughs> Olsun.
Olsun.
Şimdi biz bunları çıkartalım. Bunları böyle bantlamışlar.
Evet.
Yerine yapıştır. Heh, tamam, çıkarttık. Şu bantı da sökelim.
Bunları sanırım böyle çıkartıyoruz. Evet, böyle harika tokalarımız var.
Ben de pembe istiyorum ben.
Annalı ve Elsa'lı. Ters bir yok değil. Şu şekilde. Harika renklerde.
Ben pembe istiyorum.
Bunları da böyle önümüze koyalım hatta. Ama bu bilezik değil ablacığım, bu toka.
Oh.
<laughs> Rengin bilezik sandı arkadaşlar. Tarağımız da bu şekilde. Bir dakika ama. Ben de sen bunu çıkar, videonun sonunda tak.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam, rengini taksın arkadaşlar. Şimdi ben bu bilezikleri çıkartacağım. Ay bilezik diyorum, <laughs> tokaları. Ama çok bileziğe benziyorlar.
Arkadaş.
Ya da bunları mı çıkarsın? Evet, bunları rengine takacağız. Şu şekilde. Elsa ve Anna var. Bu pembe. Bu da mor.
Ben moru, pembe istiyorum.
İkisi de senin. Ben takmam. Arkadaşlar ben bunların ne olduğunu anlamadım. Bilezik herhalde. Şu şekilde.
Değil mi?
Bu renginin olsun. Gel takalım. Tam rengine göreymiş.
Evet.
Arkadaşlar yanlış anlamıyorsak bunlar bilezik.
Sen de onu al.
Ben de taktım. Şu şekilde. O sanki ikimize göre yapmışlar arkadaşlar. Bu daha büyük. Bu daha küçük. İki tane daha var. Bunlardan. Ben çıkartacağım.
Ben de.
Sen taca bayıldın herhalde. Çok mu seviyorsun tacı?
Evet.
Çıkartalım hemen. Bu da mor arkadaşlar. Elsa ve Anna'nın renkleri.
Yırttım ben bunu arkadaşlar. Demek küçükken.
Hani yırtmamışsın.
Şaka. Ben küçükken yırttım.
Küçükken almadık ki biz bunu. Bize bunlar hediye geldi Danimarka'dan. Çok da uzatmak istemiyorum. Hemen açmak istiyorum da çıkartamadım sanırım.
Ben şunu nasıl?
Arkadaşlar çıkarttım.
Nasıl bu? Nasıl anne?
Bunu isterseniz bilezik olarak da takabilirsiniz.
Anne nasıl bu?
Harika tokalarımız var bu şekilde.
Harika. Ben bunu da takacağım.
Evet. Başka bir şeyimiz yok. Şimdi başka bir şeye geçelim. Bu da böyle dursun. <laughs> Rengin taktı bu arada.
İki tane taktım.
Şimdi bu poşettekileri açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak.
Ben bunlarla oynayacağım.
Tamam, oyna sen.
<laughs>
İçinden bir tane not defterimiz çıktı.
Oo, çok güzel.
Sandığım kadarıyla.
Ben bunları göstereyim mi?
Bakalım neymiş. Arkadaşlar üstünde dondurma var. Tam en sevdiğim şey benim. Harika bir not defteri. Ödev defteri olarak da kullanabilirsin.
Bu şöyle böyle çizebilirsiniz.
Hayır, sulu boyayla ben çizmem de. Böyle harika bir şey arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar iki tane bir mor.
Arkasında da bir tane çok tatlı bir çileğimiz var.
Ay çok tatlı bir yüzük var.
Yüzük <laughs> değil onlar ama.
Yüzük çok güzel.
Sonra arkadaşlar içinden bir tane eraser yani silgimiz var.
Açalım.
Arkadaşlar çok güzel bunlar, mor ve tokon, bu sarı ve yeşille Elsa, Anna, Elsa ile ve bunlar çiçek gibi.
Kısmını nasıl açacağım?
Bir tane yanına koyayım.
Arkadaşlar açamadım ya.
Şöyle. Böyle koy.
Açacağım ya. Açacağım ben bunu. Arkadaşlar ben bunu yanlış yaptım herhalde. Hemen ben bunu açıp geleyim. Arkadaşlar biz bunu paketinden çıkarttık. Böyle upuzun harika bir silgi. Görenler bunu kalem zannedebilirler. Harika.
Bu tane böyle yuvarlak masaya.
Aa, bu kalem değil ama. Silgi. <laughs> Sonra başka ne çıkacak? Boya kalemleri. Kalem.
Benim birisi olacak. Bir tanesi Ceylin olacak. Bakın içinden ne çıkacak. Çok heyecanlı.
Açıyorum.
Arkadaşlar bir tane daha şey var. Böyle Ana'yla Elsa.
Şöyle. Bunu göstermeye gerek yok. Bu şekilde kalem şeklinde. <laughs>
Ben bunu çok beğendim.
Böyle harika kalemlerimiz var. Renk renk. Çok güzel renkler. Çok da canlı yapmışlar. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar.
Onlar
Kırmızı boya şeklinde. Şimdi içinden ne çıkacak? <gasps> İçinden bir cüzdan çıktı. Hadi açalım.
çok güzelmiş.
Elim acıttı.
Arkadaşlar demin slime yapmıştık.
<laughs> Demin yapmadık ki. Arkadaşlar açtım. Harika bir rengi var. Şu yeşilin de rengi çok güzel. Bu şekilde arkadaşlar. İçini de açalım. Çok kolay açılabiliyor. Evet arkadaşlar bunu da açtık. Gördüğünüz gibi bu kadardı poşetimizden. Bu kadar çıktı ve bundan da bu kadar çıktı. Şimdi sıra Danimarka kurabiyesini tatmakta. Hangisini istiyorsun?
Şey.
Çok merak ediyorum. Ben de ondan alacağım.
Üçgen bu.
Hayır.
Ne?
Kare. Yok, dikdörtgen gibi. Kapatalım.
Değişik de. Sen büyüksün, ben büyük.
Bir dakika ya. Arkadaşlar çok güzelmiş. Bayıldım.
Ben bunu buraya koyacağım.
Niye?
Koymayacağım. Mideme kaçıyor hep.
Evet arkadaşlar çok güzelmiş gerçekten de.
Video çekiyoruz.
Buradan Fatih Duman abimize çok teşekkürler. Evet arkadaşlar.
Zeynep!
Hayır hayır. <laughs> Hayır rengi. Hadi. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı.
Buraya da verdim.
Umarım beğenmişsinizdir.
Ben
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
şöyle tıklayabilirsiniz.